Aracımız 2004 model Fiat Palio 1.3 multijet. Müşterimiz Bursa'dan geldi. Araç 239.290 kilometrede. Müşterimiz işletmemize su kaçağı şikayetiyle geldi. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir. Kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. Videomuza başlıyoruz. Araçtaki işlemlere başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasarlı durumlara karşı aracı koruma altına alıyoruz. Hava filtre kazanını araçtan ayırıyoruz. Şimdi su kaçağı nereden, ustalarımız ona bakacaklar. Bulmaya çalışacaklar. Şu bölgede bir yağ kaçağı var. Hortumu çıkartıyoruz. Egzoz manifoldu koruma sacını 10 mafsalla söküyoruz. Sabitleme cıvatalarını. Egzoz manifoldu koruma sacını çıkartıyoruz. Saç çıktı. Intercooler borusuna bağlı hortumu çıkartıyoruz. Fanı çıkartıyoruz. Önce bir bağlantıları sökülüyor. Fişleri falan ayırıyoruz. Fan önümüze engel oluyor. Şimdi turbonun altına inmemiz gerekiyor. Su kaçağı oradan var gibi duruyor. O yüzden fanı çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi fana bağlı soketler falan da var. Onları da söküyoruz. Fanın sabitleme cıvatalarını üst taraftan 10 yarım anahtarla söküyoruz. Fan yerinden ayrılıyor. Fanı çıkardık. Turbonun normalde 3 tane cıvatası var ama bir tanesi kırık. Şu uzun olan kırık, ustamızın gösterdiği. Şimdi diğer iki tanesini söktükten sonra turboyu çıkartacağız. 13 lokmayla sökeceğiz. Turboyu manifoldtan ayırdık.
Bu duman
Turboyu alt taraftan indirdik. Kırık olan cıvatayı göstermiştik üst taraftan bildiğiniz gibi. Bakın içte kalan kısmı bu. Siyah olan bölgeyi görüyorsunuz.
Kaçak oldu.
Duman kaçağı var buradan. Arka devir daim su borusu çürümüş mü?
Ha, çürümüş. Su tıpaları kontrol edecek. Devir borusunu bir sökelim. Bak
Tamam. Gösterelim o boruyu.
Ama bak damlatıyor belli.
Evet, şu boru. Gördüğünüz gibi su damlatıyor zaten üst taraftaki. Onun değişmesi gerekiyor. Yine de bir kontrol edeceğiz taraftan. Tapalara bakacağız. Aynen. Bakın gördünüz mü? Damlıyor. Boruyu çıkardık. Gördüğünüz gibi su damlıyor.
Bak bakın şu hali. Bak yani bu hal bu yok antifriz. Öylesine burayı batırıyor yok antifrizden.
Antifriz kullanılmamış.
Evet, öylesine batırıyor bu yüzden.
Zaten belli.
Görüyor musun? Bak yeni boru bu.
Evet.
Yeni.
Boru yeni ama
Adam yok ki antifriz. Kullanmıyor.
antifriz kullanmayınca işte antifriz kullanmamanın zararları.
Bu hal geliyor.
Şimdi antifriz kullanılsaydı böyle pasta suyu yerine antifriz akacaktı.
Bozuluyor. Bir de boru bozuluyor direkt hemen.
Yani boru da bozulmayacaktı işte.
Yani.
O kırık olan cıvatayı çıkardık. Şurası. Gördüğünüz gibi kırık bölgesi. Yeni devir daim borumuz da geldi. Şu bölgeydi çatlak olan bölge.
Ne diyor?
Kaçıran bölge. Evet. Şimdi yenisini takacağız. Aynı zamanda arabada yağ kaçakları da mevcut. Ancak şu anda müşterimiz su kaçağını gidermemizi istedi. Bu yüzden yağ kaçaklarına bakmıyoruz ama var yani gördüğünüz gibi. Yeni boruyu takacağız. Yeni devir daim borusunu takıyoruz. Kırık olan cıvatanın yerine yeni cıvatayı takıyoruz.
Bomba.
Gördüğünüz gibi şimdi tamam. Sabitleme cıvatalarını 10 lokmayla sıkıyoruz. Turbo yağ geri dönüş contasını oturttuk. Evet, alt tarafına silikon sürüldü, üstüne de sürülüyor.
Hafif. Hafif silikon hafif. Bak hafif alkol hafif.
Hafif bir şekilde, çok değil, hafif.
Hı.
Yoksa yağ kanallarına silikon kaçar.
Hı.
Hafif bir şekilde.
Egzoz boğaz girişini badallıyoruz. Egzoz kaçağı olmasın diye.
Bütün.
Turboyu tekrardan takıyoruz. Turbo takıldı.
Görüyor musun?
Üst taraftaki geri dönüş borusunu 30 torkla sıkacağız. Turbonun sabitleme cıvatalarını üst taraftan 13 lokmayla sıkıyoruz.
Bu kırık oğlum bak yapmış.
Alt tarafta bulunan yağ basınç borusunu şu anda 45 torkla sıkıyor ustamız. Egzoz manifoldu koruma sacını takıyoruz. 10 lokmayla sıkıyoruz. Fanı tekrardan takıyoruz. Yuvasını oturttuk. Hemen sabitleme cıvatalarını sıkacağız.
Sıkma sıkma.
Sigortaya oturtacağımız bağlantı ayağının sabitleme cıvatalarını üst taraftan 10 lokmayla sıkıyoruz. Birazdan sigortaya oturtacağız bölgeye.
Ve sigortayı takıyoruz. Bir tane de sabitleme cıvatası var. Bağlantı ayağının sabitlendiği cıvata. Onu da 10 lokmayla sıkıyoruz yine. Sigorta tamam. Turbo hortumunu da takıyoruz. Devir daim boru hortumunu 8 mafsalla sıkıyoruz. Hava filtresini tekrardan oturtuyoruz. Hava filtre kazanı. Hortumlarını da bağlıyoruz. 8 mafsalla sıkıyoruz yine. Soketini de taktık. Akış metre soketi bu.
Aynen.
Hava filtre kazanına bağlı diğer hortumu da takıyoruz.
Böyle gider.
Hava hortumu. Alt taraftan intercooler borusuna bağlı olan hortumu bağlıyoruz. Egzozu tekrardan boğazla birleştiriyoruz. 16 yıldız anahtarla egzozun bağlantısını yaptık. Araca marş yapıyoruz. Araçta antifriz yoktu. Şimdi müşteriyle görüşeceğiz. Mavi antifriz konulabilir araca. Müşterinin durumuna göre ulaşabilirsek. Müşterimize şu an ulaşamadık antifriz onayı için. Bu yüzden aracın işlemleri bitti zaten. Bir antifriz kalmıştı. Aracı şu an otoparka çekiyoruz. Müşterimiz geldiğinde teslim alacak. Eğer isterse de antifrizini koyacağız. Koyarken de çekeceğiz. Şu an aracı otoparka çekiyoruz. İşlemleri tamamlandı.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.